Evet, merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan kanala. Karda kışta dedik bir pikniğe gidelim. Tüm ihtiyaçlarımızı aldık. Şimdi uzun bir yolumuz var. Yaklaşık 1,5-2 saat sonra güzel bir yere gideceğiz. İyi seyirler. Evet, 1,5 saatlik yolculuğun ardından trene denk geldik.
Kanada. Necar canlar.
Trene denk gelmek demek burada yaklaşık bir yarım saat kadar beklemek demek. Şuradan abi çeksene.
Çekeyim canım. Lan biz kendimizi çekiyorsun.
Tren gelir hoş gelir.
Neco bitmiyor bu tren.
Tamam, ver.
Al.
Tren gelir hoş gelir.
4 kere markete gitmemizin ardından, bir kere anahtarı evde unutmamızın ardından ve 2 saat yolun ardından umarım ki varacağız yakında.
Ha.
Tabii efendim.
Lan Neco harbi ya.
Tabii efendim. Sonunda geldik. Etlerimiz burada. Bir yandan da ateş burada mı yakılıyor?
Vallahi bilmiyorum.
Çok mutlusunuz.
Ha?
Çok mutlusunuz.
Çok stresliyiz.
Oho.
Puzzle mı yapıyoruz anlamadım ki.
<laughs> Dedem de canı sağ olasıca.
<laughs>
Bizim gerçek yüzümüzü tanımadın Deniz.
Öyle bir şey yok. Yaşadığına basar mıyım, basmayayım?
Sen şiş takmayı biliyor musun?
Tabii ki biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü daha önce taktım. Saat 10 oldu.
Sen video mu çekiyorsun bize?
Evet.
Ya biz sıçarken de video çekeceğiz.
Eğer çok ilginçse
Vallahi ilginç.
neden olmasın?
Vallahi derbeder mi edecek?
Başladık.
Doldur doldur baba.
<laughs>
Şimdi Deniz burada olmaz, sen biliyorsun.
Vallahi yok, hiçbir şey diyemezdim de.
Ne diyecektin?
Allah Allah. Böyle ilginç işte.
Burayı bitsin, keyif yapmaya başlayalım.
Hemen efendim. Tutuş yerleri böyle olmalı ki.
Çok alan var şu an. Ben kendi elime göre değil, sizin elinize göre alan bıraktım. Hı. Güzel.
Abone olun, abone olun demiyordun hani. Geçen videoda demişsin yalan.
Bu arada abone olmayı unutmayın.
Ne demeyecektin?
Demeyeceğim demedim. Gerekirse diyebilirim dedim.
Neden?
Kanalın izleniyor olması için değer abone olması gerekiyor.
Şimdi hadi. Koçum benim be.
Bu çok büyük oldu şu an.
Hangisi büyük olmuş?
Aşkım sen ayarla.
Zaten 3 kişiyiz.
Yeter. 3 değil 5 kişi. Diyorum.
Müzik ne açayım? Bana bir müzik söylesene.
Necati.
Merhaba YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kahve içiyoruz.
Sigarayı sakla.
Sigarada mı yasak?
He.
Niye? YouTube'da yasak mı?
Ulan her şeye sansür yiyor.
Yasak.
Arkasına koyuyor.
<laughs>
Kulağının arkasına koyuyor.
Deme deme.
Biz süt yiyeceğiz herhalde.
Nasıl?
Buraları bip bip bip. <laughs>
Bu da müstakbel fiyonsem diyecek şimdi. Öyle mi dedin?
Ben bu da benim nişanlım.
Şimdi Deniz bize mangal yapıyor. Şöyle bir alayım.
Kimi çekiyor ya?
Neye
Tamam.
Ben alkolik enişteyim.
başladık? Közlerden. Kesmesi zor olacak sonra.
Bana ne, sen zor lan. Biz neredeyiz? Kanada'da Buffalo'ya yakın Fort Erie diye bir yerdeyiz. Deniz bize mangal pişiriyor.
Evet. Çünkü çok meşhurdur benim mangalım.
Evet.
Pardon.
Kamerayı aldın. Ha? Kameraya çıkmamak için alıyor herhalde abi.
Al sen al.
Hayır. Evet arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bana da aralarında dayı derler.
Kral. Hadi.
<laughs> Böyle değil miydi bu?
<laughs> Bak. Aynen. Görüldüğü üzere.
Mükemmel, tam YouTube'luk.
Ağzım yamuldu yemin ediyorum var ya.
Şimdi sigaram nerede?
Şimdi konseptimiz kendin pişir kendin ye.
Sigara versene. Şöyle efendim. Böyle kendin pişir kendin ye usulü. Kimi çok pişmiş seviyor.
Yangın söndürücü.
Yalnız Necati acı sevmiyormuş. Onu fark ettik. Necati nasıl, durumlar nasıl? Bir şey yok.
Yok öyle mi?
<laughs> Sigara verin sigara.
Ben de.
Sansür geliyor, sansür. Gösteriyor adam. Sigara ver abi.
Evet.
Bir de öyle bak.
Sabah ne yaptık biz şimdi? Akşam güzelce mangalımızı yaptık. Barbekümüzü yaptık. Burada barbekü artık.
Saçımızda bir acayip.
Sonra başka ne yaptık? Sohbet, muhabbet. Etraf da çok güzel. Mükemmel, müthiş yani. Çeksen.
Deniz YouTube kanalını anı defter olarak kullanıyor. Öyle gezerken çekiyor sağa sola.
Çıkıyor lan sen biliyor musun videoyu?
Evet maalesef.
<laughs> De sevmez çekilmeyi değil mi?
<laughs>
Normalde de çekip duruyordum. YouTube'a atmasam da artık YouTube'a atayım bari.
Etraf böyle.
O kadar çekiyorum.
Biraz kırsal gibi değil mi da şeyler? Al deniz.
Ya bizim
Size çok iyi bakın.
kendinize çok iyi bakın duruyor sanki.
Evet. Evet efendim. <laughs> Bir gün daha sonuna geldik.
Doğal takılıyor ya. <laughs>
Nasıl ya? Normalde böyle konuşmuyor.
Normalim böyle zaten. Yo, normalde de böyle konuşuyorum.
Hayır.
Ulan ben var ya orada
Ne diyorum normal? Hadi görüşürüz, bay bay. Ne?
Öyle yapıyorsun aynen.
yedim biz şöyle bir come on come on.
Ya.
Come on come on. Enerjimiz yerinde. Enerji yok demiş. Yorumdaki seni gördüm bak.
Abi elin kamera.
Ha. Yorumdaki seni görüyoruz bak, bizim enerjimiz her zaman tam. <laughs>
Tamam efendim.
Tamam. Ah, siktir.